Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Sizin gönlünüzü alıp elinizi öpüp öyle zifaf yapalım dedik.
Bir baktım kendi arabam üzerime gel.
Hadi yakalasana beni beceriksiz hizmetkar.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Orospu çocuk. Nasıl oluyor da hareket ediyor?
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü
Keloğlan, buraya böyle gelip beni azarlayabileceğini mi sandın?
Elini indir, hareket yapma amını ızın. Kara vezir.
Demek istiyorsun. Emredersin Keloğlan. Atsın bunları zindana. Yarın ne yapacağımızı düşünürüz.
Keloğlan, bu planın işe yarayacağından emin misin?
Uzatma lan!
İşte şimdi saraydayız. Aman ne saray ne saray. Bilgecan dedi bu yaptıklarımızı öğrendiğinde desin. Endişelenecek bir şey yok. Birazdan buradan kurtulacağız.
Tabii efendim.
Kargaların bu kadar becerikli olduğunu bilmezdim.
Bana ne amına koyayım?
Ne oluyor amına koy?
Keloğlan.
Sen bir hayvandır. Ancak usta olanlar yakalayabilir. Hani bilmiyorsan diye söyledim.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu çocuk?
Sen
Ne oldu Akın? Niye kestin şimdi müziğimizi?
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Söyledim ya sabah.
Ananı arıyorum.
O elinizdekiler ne peki?
Ne olacak?
Tamam tamam. Peki vokalist kim?
Ebenin amı.
Ayağında Prada.
Kaya, ne yapıyorsun sen? Biraz saygı mı göstersin annene? Nedir bu çocuk gibi ağlamak? Bak şimdi mantıklı söyleyeceksin. Ha, söyle söyle ya.
Bir uyutmadınız amına koy.
Hey! Orada bir bebek var.
Bırak içiyorum. Salak mısın? Ticaret neredeyse insanlık tarihi kadar eski bir gelenek.
Salça aldık. Yoğurt alacağız. Bir de çay.
Anne bana bunu aysana.
Sus, kafamı karıştırma şimdi. Bu kutu ne gözüme takıldı? Okey. Ay hiç anlamam.
Anne bana şunu ay.
Sus be. Oradaki ne? Ay yok artık. Şekerim yok, unutturma bana.
Bana şundan ay, bundan ay, onu da ay, bunu da ay.
Ay! Bu böyle olmaz Allah'ım. Canına mı susadın sen?
Susamadım.
Bende ne var biliyor musun?
Ne var?
Menopoz var. Tansiyon var. Şeker var.
Hani şekerin yoktu?
Ay. Aldın mı senden istediklerimi?
Aldım.
Ne aldın?
Bir tane makarna aldım 12 TL. Bir tane yoğurt aldım 102 milyar 5 kuruş. 5 tane sakız aldım 45 trilyon 9 milyar 1 kuruş.
Sen kafanda ne yaşıyorsun?
Kafa 1 trilyon 25 kuruş.
Belli belli. Onda şüphe yok. Ay ben kimi kınadım ya?
Kınanın kaç trilyon olduğunu bilmiyorum.
5 trilyon geliyor şimdi bak. Okula gidince derslerine iyi çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
PUBG oynayacağım ben.
PUBG'lerim seni bak. 4 kere 4 kaç eder?
Seks eder.
8 eder. Ali nereye bakar?
Boka bakay.
Ata bakar. Ulan ışıkılık ne içer?
Kezzap içer.
Kezzapı içirirsem sana görürsün o zaman. Bu çocuktan şüpheliyim Allah'ım. Sen sınıfta kal bak ben seni ne yapıyorum.
Süt içerse ishal olur.
Kapat çeneni.